Tell me if you need a miracle. I've been looking for the spiritual. Found it in your face. Love drunk in this place. Love drunk in this place.
Voyage Hotels.
Monster Notebook'tan kuralları yeniden yazan bir güç, hız ve performans. Monster Sembook. Oyunun kurallarını değiştirenler için.
Bu bir araç değil, senin en değerli yatırımın. Ona gözün gibi bakmalı, nazar boncuğu takmalı, pamuklara sarıp sarmalamalı. Yetmez. Sigortam Net'ten kasko yaptırmalı. Çok avantajlı fiyatlardan yararlanmalı.
Kazancım net, sigortam net.
Biz çocuğumuzun bağımlı olduğunu öğrendik. Ama bizim çocuğumuz ya, konduramadık bir türlü. Zayıfladı, saçları döküldü. Çocuğum için ne yapabilirim? Çok düşündüm. Nerelere müracaat edebilirim? Yeşilay Danışmanlık Merkezi'ni YEDAM'ı aradım. Her konuda çok yardımcı oldular. Ben elimden geleni yapacağım. Onun elini bırakmayacağım, asılacağım. YEDAM'la beraber onu o düştüğü çukurdan tutup çekip kurtaracağım.
Bağımlılıkları hayatınızdan çıkarmak için Yeşilay Danışmanlık Merkezi'ni arayın. dört yüz kırk dört yetmiş dokuz yetmiş beş.
It's a beautiful day, isn't it? You seem extra glowy today. Smiles? A fantasy is a journey. Choose a path. That's it. How about that? I think life is about to get interesting.
That is wrong. Have you ever met someone who just clicked?
This is gonna be good.
Fantasy Island yeni bölümleriyle T Smart'ta.
Switching.